Şöyle mesela.
Tamam. Ben de İfkare İf İstanbul Film Festivali'nin e, bu yıl altıncısı düzenleniyor. Ve Nusaybin Belediyesi olarak biz bu yıl ikincisini düzenliyoruz. yirmi bir, yirmi, yirmi iki ve yirmi üç, yirmi, yirmi bir ve yirmi iki tarihlerinde e, bizim Mitani Kültür Merkezi sinema salonunda biz de bu festivali düzenleyeceğiz ve bütün halkımızı e, bu festivale davet ediyoruz. İfkare İf İstanbul Film Festivali aslında e, alternatif bir sinema olarak biliniyor. Ticari amaç, rant, kar gütmeyen, tamamen sanatsal ve halka dönük. Toplum içerisinde yaşanan sıkıntıları, çatışmaları, çelişkileri sanatsal bir dille anlatan bir festival. Ee, bugünkü gündemde, güncel hayatta var olan işte Suriye İç Savaşı, Rojava Savaşı e, ve birçok buna benzer olayları dile getiren e, bir festival olarak bilinmektedir. Buna yönelik e, üç gün içerisinde beş film izlenime girecek. Bu filmde amaç sınırları tanımama ve Nusaybin'de sınır kenti olmasından kaynaklı Nusaybin'de daha anlamlı olacağını düşünüyoruz. Ayrıca e, film bu filmlerin, bu festivalin bu yılki ana teması hayata, çocuklara ve akıl dışlığına saygı temelinde oluşturulmaktadır. Temel amaç ise popüler kültüre karşı alternatif sinema. Ranta karşı ticari amaç gütmeyen alternatif bir sinema olarak e, bu faaliyeti yürütmek. Ve biz gündelik hayatta da bildiğimiz gibi, yani toplumu oluşturan, toplumu e, şekillendiren diyeyim, en önemli araçlardan birisi de sanat. Hani sloganı da vardır, işte sanat gerçeği aramaktır. Biz bu şiarla yola çıktık ve bütün halkı, bütün Nusaybin halkını bu yirmi, yirmi bir ve yirmi iki tarihlerinde burada gösterime girecek olan sinema filmlerine davet ediyoruz. Teşekkür ederim.